Efendim <clears throat> bugün Müslüm Gürses'ten Bir Bilebilsen diyeceğiz. Yalnız ben Serkan Kaya versiyonu yapıyorum. Çünkü Müslüm Gürses'in sesi bayağı bir pes. Benim sesime uymuyor. Ondan dolayı karaoke kullandığımdan dolayı Serkan Kaya versiyonu okuyorum efendim. Ama bu şarkı, bu eser aslında Müslüm'den dinlemeniz gerek efendim.
Bir de yumurtalı yapsam.
En güzel o okuyor tabii ki, kuşkusuz.
Tamam. Demin koymuştum naneyi çıkarttım, öbür nanem bitti de.
İyi dinlemeler efendim.
Dedim aynı koymuş dedim sana da bana da dedim.
Gözlerim kapıda, kulağım seste, bir gelebilsen ah bir gelebilsen. Bu nasıl bir sevda, bu nasıl bir aşk, bir bilebilsen ah bir bilebilsen. Hasretin bölerken uykularımı, çaresiz gizlerim duygularımı, seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem ah bir yenebilsem, seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem ah bir yenebilsem.
Ömrümün yoluna serildiğini, gözümde yaş alıp dizildiğini, çılgınlar misali sevildiğini bir görebilsem, ah bir görebilsem. Hasretin bölerken uykularımı, çaresiz gizledim duygularımı. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem, ah bir yenebilsem. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem, ah bir yenebilsem.